Kripto Fanatik kanalına hoş geldiniz. Bugün ünlü milyarderin, piyasaya bugün girsem sadece bu iki altcoin'e yatırım yapardım dediği iki altcoin'e bakacağız ama videoya geçmeden önce kripto piyasasında gelişen son dakika haberlerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayınız. Three Arrows Capital kurucusu ve C E O'su Su Zhu, Bitcoin'deki hakimiyet göstergesinin sadece milyarderler için geçerli olduğunu söyleyerek Bitcoin'e değişik bir bakış açısı getirdi. C E O, Twitter hesabından yaptı paylaşımla yüksek risk taşıyan kripto para birimlerine yatırım yapmayı seçen acemi yatırımcıları uyardı. Diğerlerine göre daha güvenli olan en büyük iki kripto para birimi yerine çok kazandırdığını düşünülen tokenlere yatırım yapmanın mantıklı olmadığını söyledi. Ünlü milyarder, kişisel olarak bugün kripto piyasasına girsem ve sıfır Bitcoin ve Ethereum'um olsa, ben Solana, Sol ve Avalanche üzerine bahse girerdim, dedi. Bu yorumunun Bitcoin ve Ethereum'u kötüleyen bir yorum olmadığının da altını çizen Su, risk getiri rasyosu üzerinden bir değerlendirme yaptı. Bitcoin ve Ethereum'un da yükseliş trendini sürdüreceğini söyleyen Su, Bitcoin'in altının piyasa değerini değiştireceğini, Ethereum'un ise ilerleyen zamanlarda yirmi beş bin dolara ulaşacağını tahmin ettiğini dile getirdi. Bazı analistlerin en büyük kripto birimi Bitcoin'in çok fazla avantajı olmadığına dair görüşlerine katılmadığını belirten Zhu, Şubat ayında uçuk bir tahminde bulunarak Bitcoin'in uzun vadede iki virgül beş milyon dolara ulaşacağını söylemişti. Yatırım tavsiyesi değildir.